Ben Naci Askar, Özsaka İnşaat e, Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, Burada mülkiyeti Tuşba Belediyesi'ne ait olan Tuşba Belediyesi yerleşkesinde yirmi bir bin metrekarelik alanda üç yüz yirmi daire yapıyoruz. Kat karşılığı olarak Tuşba Belediyesi'yle ortak yapıyoruz. Geçen yıl iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında ilk temelimizi attık. Şu ana kadar altı bloğumuzu tamamladık. Son iki bloğun çalışmalarını yapıyoruz. Onu da yıl sonuna kadar tamamlayacağız. Bu ihale olduğu için hak ödeyiş usulü olarak tapularımızı alıyoruz. İlk tapularımızı bugün dağıttık arkadaşlarımıza. Allah hayırlı uğurlu etsin. Mesela burada üç yüz yirmi daire var. Bunun üç yüz yirmiden ihale usulü yüzde otuzu Tuşba Belediyesi'nindir. Geri kalanlar bize kaldı, kat karşılığı satarak inşaatımızı yürütüyoruz. Yani inşallah Allah nasip eder, kaza bela olmazsa yıl sonunda yüzde doksan doksan beşe geleceğiz. Dairelerimiz üç artı bir ve dört artı bir olarak iki tip dairemiz var. üç artı birlerde üç tip dairemiz var. Brüt yüz seksen metrekare, net yüz elli metrekare alanımız var. dört artı bir dairelerimizde brüt iki yüz yirmi metrekare, net yüz seksen metrekarelik bir alanımız var. Yaklaşık on bir bin metrekarelik yeşil alanımız, peyzaj alanımız mevcuttur. Yani Van'da bu kadar büyük bir peyzaj alanı, şey alanı olan bir site daha yoktur tahminime göre. Yani lokasyonumuz Van'ın en merkezi yerindedir. Yani hastanelere, okullara, camilere, çarşıya ulaşımda hiçbir sıkıntımız yok. Zaten yanı başımızda yüzme havuzu ve kapalı spor salonu inşaatı halen devam etmekte. Yine hemen yanımızda ilkokul inşaatı bitti. Bu yıl yetişsem önümüzdeki yıl eğitim öğretime başlayacak. Biz gelecek yıl oturma başladığımızda okulda, yüzme havuzu da kapalı spor salonu da aynı anda açılmış olacak. Allah oturanlara, oturacaklara hayırlı uğurlu etsin diyelim. Tapularımızı ihaleli iş olduğu için belediyeli hak ödeyiş usulü tapu dağıtıyoruz. İlk tapularımızı bugün dağıttık. kırk arkadaşımıza tapu verdik. Bundan sonra da peyderpey belediyede hak ödeyiş usulü olarak aylık olarak otuz kırk tane tapularımızı yıl başına kadar dağıtacağız, vereceğiz. Yani tapu sıkıntımız yok, çok şükür çözdük, bitirdik. İnşaatta da bir yaklaşık olarak ihale yapılırken yüz milyon civarında bir maliyet bedelimiz vardı. Ama gerek dünyadaki gerek de ülkemizdeki ekonomik kriz, inşaat maliyetlerindeki aşırı artış, iki üç katı artışı biz tabii doğal olarak bizi de etkiledi. Şimdi tahminimize göre maliyetimiz iki yüz elli milyona üç yüz milyon arasında bir maliyet öngörüyoruz. Ama bu daha da düşebilir, daha da artabilir. Çünkü ne gelecek, ne getireceğini bilemiyoruz. Maliyetler çünkü hızlı bir şekilde inşaat, özellikle inşaat malzemelerinde inanılmaz bir artış var.
Bazı malzemelerde yaklaşık üç katı, dört katı artan malzeme oldu. En basiti beton, demir bile üç dört kat arttı. Bu da doğal olarak fiyatlarımıza yansıdı. Bizi de mağdur etti, vatandaş tüketici de mağdur etti. Bunun da farkındayız. Ama ona da yapabileceğimiz bir şey yok. Yani en makul seviyede fiyatlarımızı tutup vatandaşımıza sunmak istiyoruz.